Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu aleyke ya Resulallah. Esselatu aleyke ya Habiballah. Bugün konumuzun Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğum haftası. on dördünde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin doğum haftası. Arkasında Ramazan nasıl geliyor? Üç aylardan Recep ayını anlatacağız. Bir de bir kısa Cuma namazından. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayı üç aylardan en güzel bir aydır. Her ay nasıl olduysa Allah'ın ayı olduğu için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç aylardan Recep ayında rahmet vardır. Recep ayı Allah'ın ayıdır. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayında çok oruç tutmuştur. Evet, şimdi gireceğimiz bu ayda pazartesi Nisan yirmi Recep ayına gireceğiz. Pazarı pazartesiye bağlayan gün Recep ayı yirmisi. Recep ayının orucunu bir gün pazartesi kim tutarsa Allah için Allah ona on kat sevap verecek ve bir orucuna on sevap verecek. Aynı oruç on gün tutmuş gibi olacak. Recep ayı üç aylardan en güzelidir. Birincisi tutulması lazım. En çok güzel Nisan'ın yirmisi bu aylardan haftaya pazartesi pazara bağlayan gün. Nisan'ın yirmisi Recep ayı Allah'ın ayıdır. O gün rahmet vardır. O gün merhamet vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç aylardan en güzeli Recep'in yirmi yedisinde Peygamber Efendimiz'e peygamberlik geldiği aydır. Recep'in yirmi yedisinde kim Allah Teala diyor ki Recep'in yirmi yedisinde kim bir gün oruç tutarsa yüz gün oruç tutmuş gibidir diyor Allah Teala. Recep benim ayımdır diyor Allah Teala. Recep'in ayında da Recep'in yirmi yedisinde Peygamber Efendimiz'e vahiy gelen aydır. Cebrail gelecekti ya Muhammed diyecekti. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yirmi üç sene eziyet görecek Peygamber Efendimiz'e. Ebu Cehil deve işkembesi atılacak. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir namazı bozmayacak. Peygamber Efendimiz yirmi üç sene eziyet görmüştür Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Recep'in yirmi yedisinde üç ayların Recep'in yirmisinde Peygamber Efendimiz'e vahiy gelecek. Cebrail gelecek. Ya Muhammed okra bismi rabbike halakna hadel insan. Ya Resulallah oku. Ben okumayı bilmiyorum deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir daha deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail gördü. Allah Resulü titremeye başladı. İlk kez meleği görüyordu. Bir mağaraya gitmişti Muhammed Mustafa'ya. Kafirler Peygamber Efendimiz'e büyü yapmışlardı. Ya Cebrail, biliyor musun ki en hayırlısı gün ne zaman deyince, ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, aylardan üç ayı Recep ayıdır, rahmet ayıdır. Allah'ın en çok sevdiği Muhammed Mustafa'ya Vahiy geldiği ay Recep'in yirmi yedisindedir. Kim Recep'in yirmi yedisinde oruç tutarsa Allah Teala hey kulum benim Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ona yirmi yedisine vahiy gelmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir daha mağarada çıkmıştı. Bir mağarada yatıyordu. Peygamber Efendimiz'e Cebrail geldi. Ya Muhammed sen kimsin deyince Peygamber Efendimiz korkmaya başladı. İlk kez görecek peygamber melekleri. Allah Resulü korkmaya başlıyor. Sen kimsin deyince. Ben Allah'ın meleği Cebrail'im. Ben senin için yaratıldım ya Muhammed. Akra bismi rabbike halakna hadel insan. Ya Resulallah oku. Ben okuma yazma bilmiyorum deyince Peygamber Efendimiz'i Cebrail alıp sıkıyordu. Peygamber Efendimiz kıpkırmızı oluyordu. Bir daha diyordu Akra bismi rabbike halakna hadel insan deyince Peygamber Efendimiz ağlıyordu. Sen Muhammed Mustafa'sın. Sen son peygamber Habibsin. Sen ümmetine aşık olacaksın deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem korkmaya başlıyordu. Direkt evine koşuyordu. Ve battaniyenin altına yatıyordu. Ayşe Hanım şaşırıyordu. Acaba Muhammed'e ne oldu diyordu. Peygamber Efendimiz Cebrail görmüştü, titriyordu. Çok korkmuştu. Çünkü ilk vahiy gelen Recep'in yirmi yedisinde peygamberlik gelecek. Peygamber Efendimiz Medine'ye çıkacak. Ben peygamberim diyecek. Ondan sonra eziyetler daha çok başlayacak. Peygambere sen yalancısın ya Muhammed diyecek. Kimse inanmayacak. Ya sen Allah'ın Habibi olduğuna inansaydık iman etmezdik diyorduk. Peygamber Efendimiz çıkacak. Siz bana size şöyle desem inanır mısınız? Kafirler inanıyordu peygambere. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yalan atmazdı. Bütün kafirler Muhammed Mustafa'ya inanıyordu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çünkü onların her zaman te iman etmesini istiyordu. Geliyordu Muhammed Mustafa. Hey müşrikler, hey kafirler, hadi Muhammed Mustafa iman edecek misiniz deyince ben peygamberim diyecek. Son peygamber Hazreti Muhammed'im diyecek. Sana inanmıyoruz ya Muhammed diyecek. Hani beni seviyordunuz, hani bana inanıyordunuz. Peygamber Efendimiz'e eziyetler başlayacak. Deve işkembesi başlayacak. Ebu Cehil ortalık karışacak. Muhammed yalancıdır, inanmayın diyecek. Peygamber Efendimiz'i dövecekler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de dövecekler. Sana inanmıyoruz ya Muhammed. Eğer biz sana inansaydık iman etmeyiz diyordu. O Peygamber Efendimiz ağlayacak. Üç aylardan Recep yirmi yedisi. Üç aylar hayırlıdır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Recep ayı Allah'ın ayıdır. Şaban ayı benim Muhammed Mustafa'nın ayıdır. Ramazan ayı benim ümmetimin kurtuluşu ayıdır. Kulum on bir ay günah işler, ben bir ay için onları affederim.
Ve arkasında gelen otuz gün oruç. Oruç bittikten sonra en müjde altı gün gelir. O da Şevval ayıdır. Bayram bittikten sonra iki gün sonra kim altı gün Şevval ayını tutarsa Allah'a yemin olsun ki Allah kendisi söylüyor. Bir sene oruç tutmuş gibidir. Peygamber Efendimiz bunu duyunca Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bütün oruçları üç ay tutmuştur. Üç ay. Biz bir aya dayanamazken Muhammed Mustafa üç ay ağlıyor. Recep ayında böyle Kur'an okuyor. Üç aylarda şimdi Peygamber Efendimiz bize böyle şöyle uyarıyor bizi. Recep ayı pazartesi Nisan yirmisi. Bu gelecek pazartesi şimdi. Peygamber Efendimiz Recep ayına giren ümmetime uyarıyor Allah Resulü. Ya Resulallah ne yapacak ümmetin deyince küfür etmeyecek. Küfür ettiği zaman ona on sayılacak bir günah. Ya Resulallah sevap nasıl olacak deyince Peygamber Efendimiz bir kulun bir ümmetin sevap işlerse ona da on verilecek. Çünkü Recep ayı Allah'ın ayı olduğu için orada ona katlanacak. Bir sevap on, bir günah on. O yüzden Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem uyarıyor. Recep ayı Allah'ın ayıdır. Şaban ayı Muhammed Mustafa benim ayımdır. Eğer beni seviyorsanız ağzınıza dilinize sahip çıkın diyor Peygamber. Ramazan en güzel bir aydır. Rahmet ayıdır. O gün şeytan ağlayacaktır. İki damla yaş akacak Muhammed Mustafa'dan. Ramazan aya girdiği zaman Allah cehennem kapısını kapatıyordu. Cenneti açıyordu. Sırf bir ay için. Ümmetim on bir sene, on bir ay günah işlemiş. Sırf bir ay oruç tutacak, bana Kur'an okuyacak. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir aya müjde vermiştir. Kim Ramazan'da oruç tutarsa, kim Kur'an okursa, eğer bana kim Esselatu aleyke ya Resulallah, Esselatu aleyke ya Habibi derse kabir melekleri gelirmiş. Ya Muhammed, sana şu ümmetin salavat götürdü. O yüzden Ramazan ayına bol bol oruç tutacağız. Recep ayı Allah'ın ayı. Bir gün oruç tutarsa Recep ayında on gün sayılacak arkadaşlar. Recep ayında günahlarınız çok olacak. Şeytanın en sevmediği aydır. Şaban ayı, Recep ayı. Ramazan'da Allah şeytana şöyle der. Hey İblis, seni zincirliyorum ve cehennemi kapatıyorum. Benim kullarıma da cenneti açıyorum. Hadi müjdele ya Muhammed. Allah Resulü ağlamaya başlıyordu. Allah'ım diyordu, benim ümmetim on bir ay günah işleyecek de bir ayı sen rahmet mi etsin? Ya Muhammed, ben rahmetin alemin değil miyim? Ben rahmetin alemin değil miyim? Ben Allah değil miyim? Benden başka cömert var mı ki diyor Allah. Üç ayları güzeldir arkadaşlar. Recep ayında dikkat edin. Dilinize sahip çıkın. Bol bol zekat verin, sadaka verin. Bol bol oruç tutun. Allah için infak edin, sevin birbirinizi. Allah için sadaka verin, ezrak verin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem oruç tutuyordu Peygamber Efendimiz. Hem çalışıyordu Allah Resulü hem oruç tutuyordu. Üç ayların önemini iyi bilin.
Allah'ın en sevdiği bütün ay, günlerden, en aylardan sevdiği Recep ayıdır. Recep ayının üstündeki fazileti budur arkadaşlar. Üstündeki fazilet budur. Şeytanın da insanı cehenneme atacak Recep ayıdır. Allah ister ister kulunu tövbe etsin. Recep ayında kim teheccüd namazı, gece nafile namazı kılarsa bir damla Allah'ım beni affet derse, o gün melekler gelirmiş iki gece iki buçukta. Gidin bakalım kuluma ne istiyorlar. Vallahi tahdik isteyeceğim, vallahi ne istiyorsanız vereceğim diyor Allah. Gece geliyordu melekler, bakıyordu herkes yatıyordu. Bir adam çok ağlıyordu. Öyle bir ağlıyordu ki zina yapmıştı. İçki içmişti. O gün çok çok gece rüyasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i görmüştü. Gece bir kalkıyor, titriyor, gusül abdesti alıyor. Gece iki buçukta. Allah'ın sevdiği kullar var, sevmediği kullar var. Bir anda pişman diyordu. Allah bana haram etti içki içtim diyordu. Allah bana zinayı haram etti içtim diyordu. O anda gusül abdesti alıyordu. Önce şükür namazını kılacaktı. Arkasında nafile namazını ve teheccüd namazını kılıyordu. O anda ellerini açıyordu. Öyle ağlıyordu ki Ya Rabbim diyordu. Şeytanın şerrine sandım. Allah'ım şeytana uydum diye ağlıyordu. Bütün melekler eve geliyordu. Tavaf ediyordu. Herkesi bırakmışlar. Sırf o insan, bu kul çok dua ediyordu. Meleklere soruyor Allah Teala. Ey Allah'ın melekleri, kim ne benden istiyor söyleyin diyordu. Ya Rabbim öyle bir kulum vardı ki çok seni istiyordu, tövbe ediyordu. Niye durdun deyince Allah Teala meleklere şöyle dedi. Ya Rabbim biliyor musun biz her şeyi bıraktık, sırf o eve gittik, öyle seni anıyordu. Sübhanallah, Ya Rabbim sen bana yardım et diyordu. Şeytana uydum, gafil avladım diyordu. Allah Teala diyor ki o kulum öldüğü zaman cennete sokacağım. Kim benim rahmetimden, kim benim korkumdan bir kişi ağlarsa cehennem haram kılacak. Kim benim Kur'an'ımda bir damla yaşı aktıranı cennete girecektir vallahi diyor Peygamber Efendimiz. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üç aylardan Recep ayı çok önemli. Oruç tutalım, sadaka verelim, küfür etmemeye bakalım. Günah işlememeye, arkanıza karışmamaya. Pazartesi Nisan yirmi. Pazar akşamı kalkın, niyet edin, pazartesi oruçlu geçin. Birinci günü tutarsanız sevabı çok. Birinci, ortası, sonu ve Recep'in yirmi yedisi. Kim Recep'in yirmi yedisini oruçlu geçirirse yüz kat sevap alacak ve yüz gün oruç tutacak. Niye? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep'in yirmi yedisinde peygamberlik gelmiş. Vahiy gelmiş. Vahiy'in güzelliği bu. O yüzden Recep ayı üç aylarda geçer. Şimdi biraz da Cuma'dan bahsedelim bir iki kıta. Cuma niye o kadar sevaptır? Bazı hocalarımız soruyor, bilmiyorlar.
Cuma mübarek gündür bir. Hazreti Adem babamız Cuma günü yaratıldı. Şeytanın da lanet olduğu gün. Allah Teala hey Adem, bütün melekler Adem'e secde edecek. Ve meleklerin başı geliyordu İblis. Ya bu kim ki diyor. Bu secde ediyor herkes. Bu kim? Hadi git diyor Allah Teala sen de. Ben etmem diyor. Ben meleklerin başıyım. En büyük benim. Bilen benim deyince Allah Teala diyor ki şeytana ne ale şeytan. Seni lanet ediyorum şeytan. Allah diyor ki seni lanet ediyorum diyor. Cennetten kovuyor. Yılanlar da o yüzden sürünmüyordu. Eskiden yılanların dört ayağı vardı. Yılanlar niye süründü? Şeytan kovulunca planlar yapmaya başladı. Artık giremiyordu cennete. En son yılanı gördü. Hey yılan dedi, ağzını aç da beni cennete sok. Yılan da tamam dedi, dört ayaktı. Ve o girince e, direkt Hazreti Adem babamıza geliyordu. Hey Adem biliyor musun diyor. Allah seni niye o ağaca göndermiyor? Allah demişti Adem'e, Adem ye iç ama şu ağaçtan uzak dur. O ağaç haram ayı, haram ağacı diyordu. Ve şeytan giriyordu, yılan balağın ağzına girecekti. Ey Adem biliyor musun? O ağaçtan yersen ölümsüz olacaksın. Hemen Adem babamız gafil avlanıyor. Nefisiyle bir acaba olur mu diyor. Bir anda alıyor elmayı, sadece ısırıyor bir damlasını. Bir bakıyor hemen tükürüyor. O elmayı yer yemez her tarafı çırılçıplak oluyor. Anlıyor ki haram işledi. Hazreti Adem babamız çırılçıplak hemen cennetten koyuyor Allah. Ve kovduktan sonra hey İblis seni kim soktu diyor bu cennete. İblis diyor ki ya Rabbim diyor, beni senin yarattığın mahlukat, senin yarattığın hayvan beni soktu. O kim ki diyor. Seni diyor yılan soktu beni cennete. Ağzına girdim, cennete öyle girdim. Allah da diyor ki bundan sonra bütün yılanlar kıyamete kadar sürünecek. O yüzden Allah onlara sürünme emri verdi. Nasıl Hazreti İbrahim peygambere bütün hayvanlar su taşırken kertenkele inatlaştı ya ve topal karıncayı gördü bütün hayvanlar. Hey karınca dedi, senin nedir ki senin butun? Şu bari diyor hiçbir şey olmazsam da hani Hazreti İbrahim'in safında olayım diyordu topal karınca. Hani bir şey de yapamazsam da İbrahim peygamberin safında olayım. Kertenkele de şöyle dedi, ben su taşımam dedi. O da kibirlendiği için ona da sünnet dediler. Kertenkeleyi kim kere bir kere vurursa, direkt öldürürse yüz kat şehit sevabı alacak. Kertenkele o yüzden bir kere vuruşta makbuldür. O kibirlendi. Bütün peygamberlere hepsi, kuşlar, muşlar hepsi iskir ediyordu. Ama kertenkele ne dedi? İbrahim'e ben su taşımam dedi. Kibirlendi. Şeytan nasıl kibirlendi cennetten kovdu? Bu da böyle. Cuma günü mübarek gün. Üç sır vardır arkadaşlar. Cuma gününde üç sır vardır. Bazıları insanlar takip etmiyor. İşte hadisler var, Peygamber Efendimiz Kur'an'da yazıyor, bazı ayetler var.
Birincisi Hazreti Adem'in doğuşu Cuma gündür arkadaşlar. O yüzden dualar kabul oluyor. Hangi günler? Cuma günü üç müjde vereceğim size. Birincisi Hazreti Adem'in doğuşu. İkincisi Peygamber Efendimiz en çok kim evinde Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed derse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi geliyor. Ve bakın araştırın bütün hadislere. Kabir meleklerine Allah Resulü şöyle demiştir. Bütün her gün gelin ama Cuma günü selamı almayın. Ben kendi selamımı alacağım diyordu Muhammed Mustafa. Geliyordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. O gün gece Perşembe Cuma'ya bağlayan gün. Gece on ikiden sonra Peygamber Efendimiz kabir meleklerine şöyle diyor. Hey kabir melekleri, benim salavatımı selamımı almayın. Ben geleceğim o eve kendim alacağım diyordu Muhammed Mustafa. Cuma günü kim yüz kere salavat götürürse Peygamber Efendimiz evine gelir. İkinci müjde. Üçüncüsü nedir? Üçüncüsü de mübarek olduğu için, ha dedik ya Hazreti Adem bir, işte Peygamber Efendimiz Cuma günü de kafirler eskiden Cumartesi Yahudiler kafirler giderdi kiliseye. Peygamber Efendimiz ağladı ağladı. Deyince ya Muhammed niye ağlıyorsun? Ya Rabbim dedi. E biz oruç tutacağız, onlar da aynı tutacak. E biz, bunlar kiliseye giderken aynı bugün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dur dedi. Bir Adem yaratacak senin baban, öyle cuma farz olacak. O yüzden farz ne demek? Allah sana emrediyor. Sünnet Muhammed Mustafa'nın sünnetidir. Ehli sünnet. Peygamber Efendimiz seven onun sünneti. Takkesi sünnet, namaz kılması sünnet, sohbet dinlemesi farz olduğu için biz konuşuyoruz sohbet, sünnet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Benim sünnetime kim uyarsa yarın kıyamette ona geleceğim, koşacağım diyor. O yüzden arkadaşlar bol bol bu Recep ayında namazlar kılalım, tövbe edelim. Cuma günü de üçüncü sırrı da verelim. Cuma günü sala verilince, hani sala okuyor, sizi Allah çağırıyor. Salada kim ellerini açarsa, ne isterse verilecek. Allah müjdeliyor. Kim sala namazında ellerini açarsa, ya Rabbi şu şunu şunu istiyorum, şunu hastaya şifa ediyorum. Allah yemin ediyor ki Muhammed Mustafa'nın salavat götürdükten sonra yüz tane, arkasında Hazreti Adem'in yüzü hürmet edildikten sonra ve bir de şöyle der, sala okunduğu zaman ya Rabbim der, şunu şunu anneme, şunu hasta kim varsa onu istediği zaman veriyor Allah. O yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine aşık olmuş, ümmeti unutmuş ama Muhammed Mustafa unutmamış. O gül peygamberdir. O yüzden doğum haftası diyorlar ya on dört. on dört Nisan Muhammed Mustafa'nın doğum haftası. Neden yapılıyor? Peygamber Efendimiz'i aşktan seviyoruz. Ona şu salavatı götürürken bile insan kendinden geçiyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi Ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. El Fatiha ve salavat.